Evet arkadaşlar, Punch Evet, tam tamına üç haftadır, kaç haftadır bilmiyorum, Punch Wall Simulator videosu çekmedim. Ta ki son shorts ve izlemeyenler için şu ve izlemeyenler için son shorts videomda yumurta açılımı yaptım ve petlerime bakın arkadaşlar. Petlerim bayağı bir güçlendi. O shorts videosunu da izleyebilirsiniz. Ve on tane rebirth'üm var gördüğünüz gibi. Onu videonun dışında yaptım tabii ki. Gördüğünüz gibi üç nokta sekiz milyon gücüm var. Bir sonraki rebirth on milyon güç istiyor toplam olarak. Ve size bir taktik göstereceğim. Gücünüz yetmediği zaman buradan gidiyorsunuz arkadaşlar, yürüyorsunuz. Gördüğünüz üzere e, kendisi yumrukluyor arkadaşlar. E, en kısa süren, en karlı çıktığınız hangi yerse oraya doğru gidin arkadaşlar. Böyle yaparsanız daha da karlı çıkarsınız. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bunu hatırlatmasını yaptım size. Evet arkadaşlar, çok yavaş kastığını fark ettim yani bin beş yüz bin beş yüz nereye kadar diyebilirim. Üzeri bir eldivenlere bakalım. beş milyona bir tane gökkuşağı eldiven, on, on milyona pepperoni eldiveni alabiliyoruz arkadaşlar. Çok garip isimler. Gördüğünüz üzere hızının artışına bakar mısınız? Neredeyse üç, her vurduğumuz üç bin falan geliyor yani. Gerçekten çok güçlendik bu petler sayesinde tabii ki. Yani sonsuz canavar diye bir rankımız var ve bir tane daha rebirth yaparsak Göksel Titan oluyoruz. Arkadaşlar tabii ki ben ee, sonraki yer on üç. Evet arkadaşlar, sonraki yer on üç rebirth'te açılıyor. Ama ben on iki rebirth atacağım. Çünkü sonraki yerin duvarlarını yumruklamak çok çok zor. Bundan bir önceki yerin duvarlarını yumruklamak bir hayli zor. Yani iki önceki yerde kasılabiliyoruz. Anca kasılıyoruz. O yüzden sonraki yeri açmakta gözüm yok. Petler yeterince tatmin edici olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca bu dükkanda Game Pass'e paramız yetiyorsa alabilirim. Benim şu anda tam olarak yüz otuz dört Robux'um var. Boost'larım var gördüğünüz gibi. Süper yumruk diye bir şey var. Alabilirim. Video fikri olabilir. Arkadaşlar süper yumruğu alıyorum. yirmi dakikalığına süper yumruk alıyorum. Punch Wall Simulator'de. Aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldım süper yumruğu. Şimdi süper yumruğun işlevi ne? Onu çok merak ediyorum. Sanırım burada hiçbir şey yaramıyor. Üzere burada süper yumruğumuzu kullanalım. Gördüğünüz üzere hasar farkına bakın. Arkadaşlar yine bunu ilk duvarı niye de bunu kırması çok uzun sürer. O yüzden ben burada kasılacağım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yaramıyor gibi ya. Ama ilerlerde yarayacak. Gördüğünüz gibi duvarları gerçekten çok iyi parçalıyor yani. Yani süper yumruk çok karlı bir şey aslında. Bu gücünü iki katına çıkar ne oluyor? Bunu da kullandığımızda gerçekten çok güçlü bir şey olduk. Arkadaşlar yüz Robux şerefine e, bir like atar mısınız? Bir de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere çok Hızlı yok ediyor duvarları. Yani inanılmaz bir şey. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vur. Bir tane daha ve bir tane daha. Son bir duvar kaldı arkadaşlar. Umarım oyun sıfırlanmaz, oyundan atmaz, bir şey yapmaz inşallah diye umuyorum. Arkadaşlar bir bu, biz bu boostlara bastığımız için ee, bu boostlarla güç kasmak mantıksız olur. O yüzden ben win kasacağım full. Keşke biraz fazla güç bastıktan sonra. Gördüğünüz üzere duvara tek attık. Gördünüz mü? Ona da tek attık. Gördüğünüz gibi de deliyoruz, deşiyoruz. Yani süper yumruğu gördünüz ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu. Şu an benim ee, otuz beş Robux'um var. Yani bunu alırsam sıfır Robux'um kalıyor. O yüzden sıfır Robux'la gezmek istemiyorum yani. Ve yirmi dakikalık yirmi dakika yazıyor hala burada. Ben hiç anlamadım yani. Dur, buradaki petlere bak, ne kadar pahalı. Güçleri gerçekten bunlar mı? Bende daha da güçlüleri var. Arkadaşlar bunları sakın almayın. altı x'likten falan çıkacak sonra. İşe yaramıyor, fark edeceksiniz. Arkadaşlar her şey çok pahalı ya. Bu videoda yine Robux harcıyorum. Geçenki videoda har harcamadım, izlendi. Bu videoda umarım izlenir. Evet arkadaşlar, şöyle bir bug oluştu. Ben yirmi dakika punch aldım ancak bu yenilendi yani. Nasıl olduğunu hiç anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Ve iksirim hiç kullanılmamış diyor. Ayrıca ben e, sonraki bölgede daha yavaş kastım diyebilirim. Yani önceki halimle daha hızlı kasıyordum. Yani süper yumruğu almasam da olurdu diyebilirim. Çok bir şey fark ettirmedi. Üzeri üç tane çark döndürme hakkım var. Altın iksiri kazandım on dakikalık. E, geliyorsun. Hadi hadi. Gördüğünüz üzere biraz güç kazandık. Gerçekten güzel oldu. Peti verse daha güzel olurdu ama. Bunu Race Clicker yapımcısı da yapmıştı. Hatırlıyor musunuz? Mayı da düşünüyorum. Üzere bu çark. Evet arkadaşlar, o süper yumruğum gördüğünüz üzere bitti. Süper yumruk boost'um. Gördüğünüz üzere bu da kanıtı. Pek de işe yaramadı. Nasıl söyleyebilirim açıkçası. E, iki yüz dört bin beş yüz yirmi sekiz win kastım. Şurada dokuz sıfır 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 iki falan yazıyor. Yoksa bizim e, winimiz iki yüz altı bin. Ben otuz dakikalık bir tane daha boost kullandım ve bunu bitirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere otuz dakikalık iksir boost'u da bitti ve e, beş yüz on sekiz bine egg açılımı gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Size ilk petten common verdi. Bir tane efsanevi verdi. Epic verdi ilk epic'imizi. Arkadaşlar bir üretelim ya.
Evet arkadaşlar, efsanevi çıktı. Arkadaşlar hiç mistik çıkmadı. Hiç hiç. Aga hiç çıkmadı ki mistik. Aga. Gördüğünüz üzere değişen hiçbir şey olmadı yani kullandığımız petler arasında. Arkadaşlar burada altın ee, şeylere basıyoruz. Gördüğünüz üzere beş tane, dört tane verelim. Umarım olur, umarım olur. Gördüğünüz üzere oldu, üredi. yüzde altmış şansımız var. Olmama ihtimali de var. Gördüğünüz üzere bu da oldu. Arkadaşlar denemek istemiyorum ya. İnşallah olur. Evet, bu da oldu. Çok şanslıyım arkadaşlar. Hepsini denemek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Kesin olacak. Oldu gördüğünüz üzere. Hepsi başarıyla gerçekleşti.
Mükemmel, mükemmel.
Bunların hepsini basıyormuşum diyormuşum. Tabii ki de yapmayacağım böyle bir şey. Önümüzde değişen hiç pek bir şey olmadı. Biz çok şanslıydık. Evet arkadaşlar, ben e, on milyon güç kasıp rebirth yapıp geleceğim.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but
Evet, on milyon gücü kastım ve e, on birinci rebirth'ümü yapmak üzereyim. Gördüğünüz üzere on birinci rebirth'ümü yaptım ve on ikinci rebirth için on dört milyon güç istiyor.
Yuh!
Arkadaşlar ben on ikinci rebirth'ümü yapmadan önce pepperoni yumruğunu almak istiyorum. O yüzden onun için biraz güç kasacağım. Arkadaşlar on milyonluğu almayı düşünüyordum. Ama beş milyonluk da içim içimde kalmadı değil. O yüzden beş milyonluğu alıyorum. Gördüğünüz üzere beş yüz bin strength ödedik. Yani gerçekten böyle gökkuşağı gibi çok güzel. Yani on milyonluğu da diğer videoda alırız artık. Ben on dört milyona rebirth biriktirip ondan sonra rebirth biriktirip ondan sonra çok fazla güç kasıp geleceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere on altı milyon güç kal-, kastım yanlışlıkla. on dört milyon güç istiyor ama on ikinci rebirth'ümü yapacağım. Gördüğünüz üzere yaptım ve on üçüncü rebirth için on sekiz milyon istiyor ve rankımız boyutsal egemen oldu. Ben on sekiz milyon güce on beş milyon, on beş on altı milyon,
Üç milyar yedi yüz elli milyon.
on beş on altı milyon güç kadar kasıp geleceğim arkadaşlar. on yedi milyon güç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere rebirth yapmama çok az kalasıya kadar yumruk gücü kastım ve bu yumruk gücüyle sonraki bölüme bin kasmayı düşünüyorum. Ve videoyu çekmek yaklaşık bir, bir buçuk saatimi aldı. E, editlemesi de bayağı uzun sürer. O yüzden siz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sonraki videoda görüşmek üzere.